Herkese P S M kanalından merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Bugün sizlerle arkadaşlar biraz kısık sesle konuşacağım. Yine hastayım ya, sesim biraz değişik gelebilir. Neyse arkadaşlar, biz e, P S M oyun kanalımıza tasarımcı ar-, arıyoruz arkadaşlar. Eğer e, kendine güvenen, işte intro yapabilen vesaire tasarımlar yapabilen kardeşlerimiz varsa bu videonun altına yorum yazsınlar veya e, Enes'e özelden ulaşsınlar. Muhammed Enes Köse Facebook'tan bulursunuz zaten. Ee, başka ne diyecektim arkadaşlar? Evet, tasarım e, arıyoruz ve ayrıyeten hayran haritası, yani daha doğrusu takipçi haritası, hayran demeyelim, yanlış oluyor öyle. Ee, bizim kanalımızı takip eden kardeşlerimiz bize harita hazırlarsa biz de onun videosunu çekmeyi düşünüyoruz. Eğer e, harita hazırlamak isterseniz işte hayran, e, takipçi haritası çekebiliriz hep birlikte, sizinle birlikte. Ya pardon, yani çekeriz. Siz bana gönderin arkadaşlar. Bu videonun altına e, şey yapın, link atın. Bu ne ya, yükleme siteleri var ya, unuttum adını şimdi. Kafam donu, dondu yani şu an. Dosya ko, he, Dosya ko. Dosya ko'dan yükleyin haritanızı. Sonra bu videonun altına yorum olarak yazın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı, abone olmayı da unutmayın. İşte dilim sürçüyor, kafam acayip karışık. Kendinize bakın. Bay bay.